Aziz ve değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Patagonya çöllerinden değil, Meksika çöllerinden de değil, Karaman O S B'den sizlere sesleniyorum. Burada bir vurgulamak istediğimiz konu var. Sizi dört yıl öncesine götüreceğim. iki bin on dokuz yılı. Karaman'da O S B'de teknik lise açılmasıyla alakalı bir konu. Bir bakın o zamanki O S B başkanımız ne demiş?
Ömer Dinçer tarafından buradan bir arsa verin, işte size teknik lise yapacağız. Ömer Dinçer gideli kaç sene oldu bilmiyorum da. Yeniden gündeme geldi. Tabii eline alan organize geliyor, arsa ver bize. Tabii şimdi okul arsasını Teknokent'e verdik. Şimdi okul arsasını nereden bulacağız biz?
Gördüğünüz üzere teknik liseye bile karşı çıkan bir zihniyet. Birçok O S B'de var ve işin handikapı gençlerimizin buradan mezun olduktan sonra istihdama katkı oranı yüzde doksanın üstünde ve sanayinin tek tek eleman ihtiyacı da karşılanıyor. Ne yazık ki o da engellendi. Biz de on sekiz Aralık iki bin on dokuz tarihinde sosyal medya hesabımızdan bu durumu eleştirdik. Hatta Organize Sanayi Bölgeleri Uygulama Yönetmeliği'nin yirmi üçüncü maddesinin birinci bendini de açıkça belirttik. Katılımcıların nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak üzere eğitim merkezi veya eğitim kurumu oluşturmak yönetim kurulunun asli bir görevidir. Ancak buna rağmen yapılmadı. O S B ise ne yaptı? Hemen alelacele beni, tarafımı asılsız ve mesnetsiz iddialarla kınayan bir mesaj yayınladı. Gelecek olursak arsalara, yeni yatırımlara Karaman'ın ne durumda olduğunu hepinizce malum. Arsa yok deniyor ama etrafımıza bakıyoruz. Her taraf boş. Büyük bir kısmı ne yazık ki yatırımla buluşamıyor. Sebebi tahsisli olması ya da O S B'nin kuruluşunda tapulu olması. Bununla alakalı da kanun düzenlemeler var. Ne yazık ki buna uyan yok. Burada bir yıl içerisinde ve iki yıllık süreler var. Ancak bunlarla uygulanan hususlar söz konusu değil. Hatırlarsanız yüzyılın büyük depremini bundan öncesinde Karaman Barosu'nda, genel kurulunda kısaca konuştuğum bir yerde bir alıntı yapmak isterim. Karaman stratejik bir konumda değerli meslektaşlar. Allah bu ülkeye deprem belasını yaşatmasın. Ama gördüğünüz üzere Karaman çok stratejik bir yer. Ancak yatırımın engellendiği açık. Karaman'ın büyümesinin engellendiği açık. Karaman'ın ekonomik ve refah yapısının büyümesinin engellendiği açık. Bunu yapanlar belli. Biz buna sesimizi yükseltiyoruz. Buna bir farkındalık yaratıyoruz. Değerli meslektaşlarım, Karaman'a sanayi gelmezse, Karaman'a yatırım gelmezse, bununla alakalı önlem alınmazsa, bugün çok popüler olduğu için onun ismini söylüyorum. Elon Musk Karaman'a Tesla fabrikasını kuracağım dese yer yok. Bizim buradaki temel hedefimiz Karaman'ın büyümesi, Karaman'ın kalkınması, tarihindeki kadar ihtişamlı yerini alması. Bunun için gerekli farkındalıkları yapmaya, üstümüze vazife almaya devam edeceğiz.